Y K S'ye son otuz bir gün, yani deyim yerindeyse son bir ay. Bu bir ay gerçekten çok çok değerli olduğunu sizler zaten benden daha iyi biliyorsunuz ve bu bir ay içerisinde emin olun netlerinizi artırıp hayallerinizdeki üniversiteye gireceksiniz. Ya da netlerinizi iyice sağlamlaştırıp, hani arada bir böyle zikzaklar çizen netlerinizi iyice sağlamlaştırıp üniversite kapısını açacaksınız inşallah. Günün sözüne baktığımızda başarı için gerçek fırsat işte değil kişinin içinde yatmaktadır. Yani hani insan bir şeyler yapıyor, işte on soru çözüyoruz, yüz soru çözüyoruz, iki yüz soru çözüyoruz, denemeler çözüyoruz ama esasında gerçek başarı bizim içimizde yatıyor. Yani biz kazanacağımıza inanıyorsak, istiyorsak o zaman gerçekten başarılı oluyoruz. Çünkü isteyerek çözdüğümüzde anlıyoruz, öğreniyoruz, unutmuyoruz ve sınavda da o konsantrasyonla doğru yapıyoruz. Ama istemiyorsak, ya işte annemler istediği için çalışıyorum, ya olmayacak ama bakıyorum, işte neyse hadi bakalım diye çalışıyorsak bu durumda günde beş yüz soru da çözsek iki yüz elli zaten uçup gidiyor. Ve sınavda da o uçup gidenlerden soru gelirse zihnimiz sıkışıyor. Dolayısıyla sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla biz şunu bileceğiz arkadaşlar. Biz bu sınavı kazanacağız inşallah. Ve bu sınavı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Son bir ay içerisinde de yapacağız. Ardından da girip inşallah en güzel soruları en güzel şekilde işaretleyip en yüksek netlere ulaşacağız. Günün yorumuna baktığımızda Utku Selvan diyor ki, haftada T Y T A Y T ne kadar genel deneme çözmeliyiz? Elinizde ne kadar deneme varsa hepsini bitirecek şekilde bir program yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani son bir ay içerisinde şöyle bir aylık takvimler vardır ya telefonlarda, hani günlere göre ayrılırlar mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye. Burada hangi gün denemeler çözeceğinizi deneme sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar çok denemeniz olursa da o kadar iyi tabii ki. Bunun için Ö S Y M'nin çıkmış sorularını da deneme olarak kullanabilirsiniz. Yani geçen sene bazı konular eksikti tabii ki A Y T'de ama e, yine de onları da çözebilirsiniz. Eksik haliyle çözmüş olursunuz. T Y T, A Y T, Y G S, L Y S denemeleri çözülebilir. Burada aynı zamanda başka kaynaklardan da çözülebilir. Burada benim size vereceğim rakam şudur arkadaşlar. Bence, bence her gün, her gün ya T Y T ya A Y T çözmeniz sizin için çok büyük bir avantaj sağlar. Ama hocam tüm konular bitmedi. Olsun. Bitmese de mutlaka çözün arkadaşlar. Neden? Çünkü sizin gireceğiniz sınav bir deneme. Yani size gelecekler, merhaba arkadaşlar alın şu denemeyi çözün diyecekler. Ve çözeceğiniz deneme sizin kazanacağınız üniversiteyi belirleyecek. E o zaman o denemeden ne kadar çok prova ederseniz, ne kadar çok çözerseniz gerçek sınava girdiğinizde aa bugün de bir deneme varmış deyip inşallah en güzel haliyle yaparsınız. Sadece deneme çözmek bile beş on net artırıyor, onu söyleyeyim. Ama çok konu eksiğiniz varsa veya deneme çözdüğünüzde, deneme çözdükten sonra o gün hiç ders çalışamıyorsanız tabii ki bu kadar çok deneme çözmek de doğru değil. Ben deneme çözdükten sonra of işte yanlışlarım çıktı deyip onların üzerine giderdim. Onlarla alakalı sorular çözerdim. Deneme çözmeyi çok severdim yani. Bir de sözelciyim. Sözel deneme çözmek kolay. Çevre baskısında etkiyi en az indirmek için ne yapmalıyız? Tam kapanma. Ne demek hocam? Yani moralimizi eğer annemiz bile bozuyorsa görüşmeyeceğiz. Diyeceğiz ki anneciğim seni çok seviyorum. Canım sana feda ama şu son bir ay lütfen E, benimle iletişime geçme. Hatta anne bana çalış deme, baba bana çalış deme, işte e, abi bana çalış deme demek yerine onları karşınıza alacaksınız. Karşınıza alıp size çok önemli bir şey söyleyeceğim diyeceksiniz. Oturacaklar, ne acaba, ne diyecek acaba? İşte acaba <laughs> evleniyorum mu diyecek? Veyahut da işte ben gidiyorum mu diyecek? Ne diyor acaba falan böyle bir... Sizden son bir ay bana çalış demeyin. Veya bana çalışıyorsun, çalışmıyorsun, az çalışıyorsun, kendin için çalışıyorsun gibi cümlelerle gelmeyin. Bana sadece e, ben size iletişime geçtiğimde bu konuyla alakalı e, yorum yapın diyebilirsiniz. Emin olun bunu bu şekilde söylediğinizde, bunu ben psikologlardan öğrendim, hemen etkisini gösteriyor. İkincisi, eğer en sevdiğiniz arkadaşınız, ben üniversiteden hazırlandığımda en samimi arkadaşım gerçekten o sene Ankara'da bilardo birincisi olmuştu. Yani en samimi arkadaşımdı. Çok zekiydi ve biz de çok iyi bir okulda okuyorduk. O da çok iyi bir okula gideceği kesindi. E, hatta yani çalışmadan bile çok iyi bir devlet üniversitesi kazandı ama çalışsa bence çok daha yüksek bir üniversiteye girerdi. Ankara bilardo birincisi oldu. En samimi arkadaşım. E şimdi ben onunla aynı samimiyeti devam ettirseydim o sene, e ben de herhalde bilardo ikincisi olurdum. Bu saçma sapan bir şey olur yani, ne kadar anlamsız değil mi? Halbuki biz çevre baskısından kurtulmak için gerekirse en samimi arkadaşımıza, belki o şu anda üniversitede, belki o kazanmak istemiyor, belki başka bir şey. Ya seni çok seviyorum ama şu son bir ay lütfen artık etrafımızda, yani ben biraz daha işime konsantre olmak istiyorum demelisiniz. Tam kapanma. Zaten bir ay sonra hepsi unutuluyor. Ee, en aza indirmek için. Bir de tabii ki sosyal medyayı da kapatacağız. Yani televizyondur, şudur budur diyeceğiz ki kardeşim sizleri çok seviyorum ama bir ay sonra görüşmek üzere. Bir ay sonra zaten hepsinin tekrarlarını izlersiniz arkadaşlar. Yani sınav günü yanınızda ne olacaksa ders çalıştığınızda da yanınızda onlar olmalı. Sınav günü yanınızda atıyorum saatiniz olacak mı? O zaman deneme çözerken de saatinizi uzağa koyacaksınız. Yani saatiniz kolunda girmeyecek. Veyahut da kurşun kalemli mi? Kurşun kalemli. Sınav günü yanınızda böyle güzel bir çay olacak mı? Olmayacak. Dolayısıyla o zaman denemeyi de o şekilde çözmeniz lazım. Hatta ders çalışmanızı o şekilde yapmanız lazım. Eğer eksik konularımız varsa soru çözerek mi yoksa konu anlatımı kitabından mı çalışmalıyız? Tabii ki arkadaşlar öncelikle soru çözeceğiz. Sonra soruları yapamıyorsak konu anlatım kitabına bakacağız. Yani şunu demek istiyorum. Zaten konuları bitirdiğinizi düşünerek bunu söylüyorum. Konuyu dinleyeceğiz. İşte videodan, hocadan, konu anlatım kitabından çalışıp öğreneceğiz. Sonra artık soru çözeceğiz. Israrla soru çözeceğiz. Çünkü bize sınavda soru soracaklar. Sınavda şöyle bir şey yapmayacaklar. Merhaba Utku, nasılsın? Anlat bize işte e, sindirim sistemini veyahut da anlat bize Atatürk ilkelerini demeyecekler. Atatürk ilkeleriyle alakalı bir soru metni verecekler. Ve doğru cevabını da önünde yazdı. Yani A, B, C, D, E, D'den biri olacak. Yani sen esasında hiçbir şey bilmesen bile okuyaraktan yapabilirsin bazı soruları. Dolayısıyla senin sınav sorularına göre soru çözmen lazım. Sana sınavda soru soracaklar. Ama ya hiçbir şey bilmiyorsun. O zaman tabii ki biraz konu anlatımı çalışacaksın. Bu da önemli. Son bir ayda ben sizin yerinizde olsam bol bol soru çözerim. Bol bol hata yaparım. Bunların doğrusunu öğrenirim. Soru çözmede ilk sıraya denemeyi koyarım arkadaşlar. Gün Üniversitesi'ne baktığımızda Kocaeli Üniversitesi gerçekten hem devlet üniversitesi olması hem de İstanbul'a yakın olması bile bence tercih edilmesi gereken güzel bir üniversite. Bütün imkanları var. Günün kaynağına baktığımızda Motivasyon Pro denemelerini görüyoruz. Sınav profesyonelliğinde beş deneme. Gerçekten zorlayıcı bir şekilde hazırladık sorularını. Birazcık sınavın anını hissedin istedik. Yani hani bir e, Gerçek sıcaklık vardır, bir de hissedilen sıcaklık vardır ya, böyle hissedilen sıcaklıklardan da örnek verdik. Tam da iki bin yirmi üniversite sınavındaki gibi felsefi Türkçe sorularına yer verdik. Çeldiricili sorulara yer verdik. Aynı şekilde sosyal bilimlerde, fen bilimlerinde, matematikte hep kaliteli sorular seçtik. Ve burada bir soru yanlış yaptığınızda fen bilimlerinde üçüncü soruyu yanlış yaptım değil. Burada bakıyorsun, ha ben fen bilimlerinde, fizikte üçüncü soru neymiş? Cisimlerin renkli görünmesi. Bununla alakalı konu analizinde gri koç analiz koçluğuyla yapabiliyorsunuz. Bu denemeyi de mutlaka çözün arkadaşlar. Evet, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz, kazanacağınızı biliyoruz. İnşallah çalışıp kazandığınızda da güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım.